Menisküsler e, diz içerisindeki bu destek görevi gören yapılar zaman içerisinde e, yaşlılık süresi içerisinde yıpranabilir. Bütün kıkırdaklarımızda ve eklemlerimizdeki yaşlanma süreci artroz geliştiğinde yıpranabilir. Biz bunlara dejenerasyon diyoruz. Dejenerasyon zeminde yırtıklar olabilir. Bunlara dejeneratif yırtıklar diyoruz. Yani yaşlı hastalarda gördüğümüz yırtıklar. Bir de genç hastalarda gördüğümüz travmatik yırtıklar vardır. Yani sportif aktiviteler esnasında spor yapan amatör ve profesyonel sporcularda ters bir hareket, dizin dönmesi, çarpmalar, düşmeler, burkulmalarla menisküslerde yırtıklar olabilir. Bunlara travmatik yırtıklar diyoruz. Yaşlılarda gördüklerimizde dejeneratif yırtıklar. Dejenerasyon diz, menisküslerdeki yıpranmalar sonucu mesela yaşlı bir insanda, yani altmış altmış beş yaşın üzerinde çok kolay böyle çömelip kalkmayla, hafif bir burkulmayla da menisküsler yırtılabiliyor. Yapısı bozulduğu için. E, menisküsün yaşı yoktur. Menisküs her yaşta yırtılabilir. Aktif dönemde daha çok tabii, yani hangi, sıklık olarak düşünürsek gençlerde biraz daha fazla menisküs yırtıklarını görürüz. Çünkü günlük a, a, yoğun aktivite içerisinde e, hareket eden spor yapanlarda, özellikle profesyonel sporcularda, kontak temas sporlarında, futbol, basketbol gibi menisküs yırtıkları daha fazla e, görülebilir. Ama yaşlılarda dejeneratif yırtıklar vardır. Yani her yaşta menisküs yırtığı görülebilir. yediden yetmiş yediye menisküs yırtığı olabilir.